Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin 16. bölümünden Poyraz ve Haziran'dan yeni kare geldi. Çiftin yepyeni fotoğrafını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, bu akşam yayınlanacak olan dizimizin yeni bölümünde neler olup bittiğini herkes dört gözle ve merakla bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.